Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile, bunu düzelteyim. En büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farkı o sayının rakamsal genişliği denir. Buna göre rakamsal genişliği yedi olan kaç tane sayı vardır? Şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. Rakamları birbirinden farklı demişiz, tamam. En büyük rakamla en küçük rakam arasında örnek dokuz ve iki gibi düşün. Örnek sekiz ve bir. Örnek yedi ve sıfır. Zaten başka bir şey olma ihtimali var mı? Yok. O zaman şimdi şununla başlayalım. dokuz ve iki ile. Bunları nereye yerleştirebiliriz? bir, dokuz ve ikiyi buraya yerleştirebilirsin. iki, dokuz ve ikiyi böyle yerleştirebilirsin. Sonra üç, dokuz ve ikiyi böyle yerleştirebilirsin. Yetmez. Bir de şu dokuz ve iki yer değiştirir. Burada bulduğumuz sayıları o yüzden iki ile çarpacağız. dokuz ve iki yer değiştirebilir. Ee, çarpı iki diyeceğiz burada bulduğumuz sayıları. dokuz ve iki yer değiştirir. Burada bulduklarımızı iki ile çarpacağız. O zaman gelelim şimdi. dokuz ve iki yazdığımız zaman e, en büyüğü dokuz, en küçüğü iki. Aradaki rakamlarımız neler olacak? Birbirinden farklı dediği için üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dolayısıyla burada artık iki, dört, altı yani on iki sayı var. Yine aynı şekilde sekiz tane sayıyı üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi buraya da yazarız. Burada da on iki tane var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi buraya da yazarız. O yüzden burada da on iki tane var. Sonra geldik sekiz, bire. Aynı mantık bak. Şimdi yine sekiz ve bir için aradaki fark yedi. Yine yerleştirme olarak bir şey fark etmeyecek. sekiz, bir böyle. Sonra sekiz, iki böyle. Demin söylediğim gibi. Sonra sekiz, iki böyle. Bir de bunlar sekiz ve bir, pardon iki demişim yanlış düzeltiyorum, bir. sekiz ve bir bir de kendi içinde yer değiştirecek. Bulduklarımızı iki ile çarpacağız. Bulduğumu iki ile çarpacağım. Bulduğumu iki ile çarpacağım. sekiz ile bir arasında neler var? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani iki, dört, altı tane sayı var. O zaman ne olacak? Buradan aynı şekilde on iki, on iki, on iki, otuz altı tane sayıyı böyle elde etmiş olacağız. Sonra bir de yedi sıfırı değerlendirelim. yedi sıfır için de neye dikkat etmem lazım? Şöyle yazayım onu da buraya. yedi ve sıfır. Sonrasında yine e, yedi ve sıfır. Sonra yedi ve sıfır. Bu şekilde yerleştirebilirim. Şimdi bir. Burada yer değiştiremem. Çünkü sıfır ve yedi başa sıfır gelmez. Dolayısıyla yedi ile sıfır arasında neler var? bir, iki, üç, dört, beş, altı yazabilirim. Onlar basamağına altı sayı gelir. Sonra burada yedi ve sıfırı yalnız yer değiştirebiliriz. Neden? Çünkü sıfır sonuçta başa gelmez ama ortada ve sonda olabilir. Dolayısıyla birler basamağına yine altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altıyı yazabiliriz. Daha sonrasında yedi ve sıfır yer değiştirmez. Şuraya çarpı iki diyelim. on iki. yedi ve sıfır kendi arasında yer değiştirmez. Çünkü sıfır başa gelmez ama en azından buraya yine bir, iki, üç, dört, beş, altıyı yerleştirebilirim. altı sayı da buradan olur. Dolayısıyla bundan sonra artık on iki, on iki daha yirmi dört tane durum buradan geldi.
Sonrasında otuz altı tane durum buradan geldi. otuz altı tane durum buradan geldi. Toplamda doksan altı oldu. Evet, sorumuz güzel bir soru. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir sayıya o sayının rakamları toplamı eklendiğinde elde edilen sayı dört basamaklı oluyorsa bu sayıya cehar sayı denir. Tabii ki konularda da ilerlerken şuna dikkat edeceğiz. Şimdi soruları ilk başta test çözerken belki süreye çok riayet etmiyor olabilirsiniz. Ama önerim arkadaşlar, kendinizi zorlamak adına henüz kitabın başındasınız. Evet, öğreniyorum ve gelişiyorumlarına bir şey demiyorum. Çünkü orada o aşamadasın. Ama hangi düzeyde olursan ol, kendini matematikte çok yeterli görsen de, çok yeterli görmesen de bir soruyorum testlerine geldiğin zaman bir deneme gibi düşün, gerçek sınav gibi düşün, süre sınırlaması yap. Örnek veriyorum. Ee, şimdi sen bir denemede matematiğe ortalama atıyorum altmış beş dakika veriyorsan bunun, e, ilk on soru, yani çarpanlara ayır-, ayırmaya kadar olan kısmına ortalama on soruya maksimum on beş dakika verirsin normalde, tamam mı? Bu da soru başı maksimum bir buçuk dakika yapar, fazla bile. Buna göre düşünüp bir soruyorum testlerinde tabii soruların hepsi kolay olmayacak ama sınavın da ona göre olacağını düşünürsek ortalama bir, bir buçuk dakikaya kendini kitle. Yapamıyorum diye düşünme. Şöyle bak. Önce birer bir buçukar dakika ver. Diyelim on soruluk testin yalnızca üçünü yaptım. Bitmedi ki. Şu an sen artık, e, on beş dakikada bu kadar yapabildiğini gördün atıyorum. O süreyi şu, sonra bir beş dakika daha arttır. yirmiye çıkar. O zaman biraz daha yap. Sonra onu biraz daha arttır. Dolayısıyla aslında kendine kısıt koyarsan, engel koyarsan bu can sıkıcı bir şey değil. Yavaş yavaş antrenman yapar gibi, nasıl ki fiziksel antrenmanda sürekli o ağırlıkları arttırıyorsun ya da setleri ona göre dizayn ediyorsun. Burada da aynı şekilde biz süreyi kısaltarak aslında beynimizi çalıştırabiliyoruz. Bunu da ekleyeyim bak lütfen. Yoksa bu soru bir şekilde yapılır zaten uzun uzun düşünürsen. Şimdi A B C sayısına A artı B artı C ekleyeceksin ve bu dört basamaklı olacak. Mantıklı olalım. A'nın dokuzdan başka bir şey olma şansı yok. Çünkü düşünsene sekiz B C sayısına sen üç tane rakamın toplamını, e, birbirine eşit bile olsa, bak soru farklı diyor. Birbirine eşit bile olsa üç tane rakamın toplamı maksimum yirmi yedi. sekiz yüzlü bir sayıyla yirmi yediyi toplarsan hiç üç dört basamaklı böyle bin küsürlü bir sayı olur mu? Hayır. O zaman net bilgi, hemen hızlıca onu yaptık. dokuz B C sayısına, e, A'yı dokuz buldum. B ve C'yi ekledim. O zaman bu ne demek olur? Çözümleme yaparsak dokuz yüz dokuz artı on bir B artı iki C. Şimdi bunu dört basamaklı bir sayı haline, yani bine doğru tamamlamak için ne söylerim? Mantıklı olmak gerekirse az deneme yapmak için Yukarıdan başlayalım, aşağı inelim. bir. Rakamları farklı diyor. B'ye dokuz veremem, sekiz verdim. O zaman dokuz yüz dokuz, seksen sekiz daha ne yapar? E, dokuz yüz doksan yedi yapar. Güzel. O zaman ben burada C'ye artık iki versem, üç versem, dört versem, beş versem, altı versem yedi verebiliyor muyum? Evet, yedi verebiliyorum. dokuz ve sekiz verdim çünkü. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı elde edebildim. Gördüğün gibi. Sonrasında burayı bir azaltalım. yetmiş yedi olsun. Yani dokuz yüz dokuz. Böyle müsaadenizle sil, neyse silmeyeyim. Yani kırmızıyla yazayım. B'ye sekiz vermiştim. Şimdi B'ye yedi yapayım. B'yi yedi yaparsam dokuz yüz dokuz, yetmiş yedi daha ne yapar? dokuz yüz seksen yedi yapar. Bunu da benim dört basamaklı sayıya tamamlamak için ne yapmam lazım? E, on üç kaldı. O zaman buraya mecburen ne vereceğim? sekiz versem sekiz kere iki on altı. yedi veremem. Birbirinin aynısı olur. altı verirsem yetmiyor. O zaman bak bir tek ne geldi? sekiz geldi. beş, dört, üç, iki saymıyorum bile çünkü dokuz yüz seksen yediye en az on üç eklediğimde bini elde ediyorum. E on üç ve on üçten büyük elde edebileceğim rakamlar neler? yedi. yedi kere iki on dörtten. sekiz kere iki on altı. dokuz. dokuz veremem. E, yedi veremem. Haliyle bir tek ne kaldı? sekiz. Dolayısıyla örnek sayılarımızı da göstereyim mi? Bak dokuz yüz seksen iki, dokuz yüz seksen üç, dokuz yüz seksen nokta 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 yediye kadar. Bir de dokuz yüz yetmiş sekizmiş. Dolayısıyla altı gibi oluyor ama şu dokuz yüz yetmiş sekiz detayıyla birlikte yediymiş gerçek cevap. C şıkkı oldu. üç basamaklı bir A B C doğal sayısına B C iki basamaklı doğal sayısı eklendiğinde sayının rakamları toplamı iki olmaktadır. A artı B artı C toplamı kaçtır? Evet bak bu da tam böyle sınav için şöyle uygun. Ee, iki bin yirmi beşte de dikkatinizi çekmiştir. Çok yakın olduğu için. Daha önceki yıllarda da bazı sorular var. Çözünce hemen on saniye. Çözemeyince biraz daha uzun sürebilir. Buraları başlangıçta dediğim gibi dert etme ama sonrasında halletmemiz lazım. Ne yapacağız? Burada A B C sayısına B C eklediğim zaman benim, e, rakamları toplamını iki elde etmem gerekiyor. O zaman aslında rakamların toplamı iki olması için ya iki sıfır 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 diye bir sayı olmalı bu ya da bir bir sıfır diye olmak zorunda. Haliyle buna uygun bir durum düşünmeliyim. Bu da bana şunu getirir. bir C'ye beş de beş de burası sıfır olsun. Sonrasında e, burada B için konuşalım. B'de de şimdi örnek B'ye de beş desek, tamam mı? Burası bir olur. Sonrasında ama üç basamaklı ya, en az burası bir olacağı için ne oldu bak? Burası iki yüz on oldu. Rakamlar toplamı üçe çıktı. Haliyle o zaman buradan sonra şuna şey derim, beş derim. Sonra buraya da e, şey beş derim diyorum. Buraya sıfır derim, buraya sıfır derim. Daha sonrasında yine üç basamaklıydı zaten. Şöyle bir yüz elli elli yaptığım zaman burası sıfır olur. Bak burası iki yüz olur. Gördüğün gibi ikinci deneme, hani maksimum ikinci denemede en azından C beş mi olur sıfır mı olur? Çünkü ne olması lazım? Şu birler basamağının sıfır olması lazım. Başka bir şey olabilir mi? Tabii ki olamaz. Çünkü sen eğer başka bir şey olabilir desen C C zaten birbirinin aynısı olduğu için iki C birler basamağında sıfır ve ee, başka bir sayı sıfırdan başka ne var? ikinin katı iki var. dört var, altı, sekiz var. Zaten sona ikiyi ayırsan buraları sıfır olur. O zaman zaten basamak kavramına aykırı oldu. Dolayısıyla yüz elli ve elli olmalıymış. Bu yüzden bizim A B C sayımız gördüğün gibi neymiş? Rakamları toplamı altıymış bir beş sıfırdan. Yalnızca üç basamağındaki rakamı birbirine eşit olan dört basamaklı bir sayı, birler basamağındaki rakamı ile toplandığında beş basamaklı bir sayı oluyorsa bu sayıya beşlik sayı denir. A B C D sayısı beşlik sayı olduğuna göre D'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi e, bir kere burada üç tane basamak birbirine eşit olacak ve biz bunu dörde çıkaracağız. O zaman dokuzla başlayalım. Yani şöyle diyelim, üç tane de rakamı birbirine eşit olacak ya, dokuz yüz doksan dokuzla başlayalım da rahat olsun. Son basamağı da ayarlayacağız zaten. bir, bir kere e, beş basamaklı sayıyı çıkarmak için o zaman mantıklı olmak gerekirse buraya beş eklersen evet artık ne olur? Çıkarsın. Sonra altı yaparsan son basamağı yazalım bak. dokuz dokuz altı altı yaparsan çıktın. Yani yedi yapabilirsin, sekiz yapabilirsin, dokuz yapamazsın. Aman dikkat, yalnızca üç rak- rakamı aynı diyor. Dolayısıyla buradan da ne olmuş oldu? Başlangıçta elde edebileceğim sayılarda beş, altı, yedi ve sekiz buldum. Peki başka türlü yapabilir miyiz? Hemen şöyle hani şunu diyebilirsin. O zaman bak şimdi böyle yazdım. Burayı da gittin atıyorum sekiz dedin. E zaten bunun gördüğün gibi şeye çıkma şansı, dört basamağa beş basamağa çıkma şansı yok. Haliyle ilk üç basamağı dokuz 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 tam başka yapma şansım da yokmuş. Dolayısıyla buradan ne oldu? sekiz, altı daha on dört, on iki daha yirmi altıymış olabilecek sayıların toplamı A şıkkı. A B ve B A iki basamaklı sayılar olmak üzere dikdörtgen biçimindeki yüzeye sahip yemek masasına uzunluğu tam sayı olan kırmızı bir ip şekil bir ve şekil ikideki gibi bir ucu zemine değecek ve yemek masasının yüzeyinin kenarlarına paralel olacak biçimde konulduğunda oluşan uzunluk değerleri aşağıdaki şekillerde verilmiştir. Buna göre ipin uzunluğu en az kaç santimdir? Şimdi gördüğün gibi sol tarafta evet bir değme durumu var. Zaten ne diyor? Hep bir uç değil mi? Bak bir uç. Sonra burada da arka taraf değiyor. Şimdi bilmiyoruz, buraya x diyelim yüksekliğe, tamam mı? yüz kırkı zaten vermişiz. Sonra Şu maviyle boyadığım kısım ne olacak o zaman? X eksi A B. İkinci kısımdaysa yine maviyle boyadığım şu gösterdiğim kısım ne olacak? Aşağıda B A kaldığı için X eksi B A olacak. seksen altı santim zaten genişlik ve altta arkada yine X var. Dolayısıyla ipin uzunluğu değişmiyor. X artı yüz kırk artı X eksi A B de ipin uzunluğu. X artı X eksi B A artı seksen altı da ipin uzunluğu. Mevzumuz bunun üzerinden yürüyecek aslında. Dolayısıyla baktığımızda şu an ilk etapta tabii ki x'ler gidecek. Onları geçiyorum. Sonrasında yüz kırktan seksen altı çıktı. elli dört eşittir. Attım sağ tarafa A B eksi B A oldu. elli dört buradan da ne olur bak on A eksi A dokuz A. Yine on A on B, B eksi on B de bize neyi getiriyor? Eksi dokuz B. Dolayısıyla dokuz A eksi dokuz B yani A eksi B neymiş? altıymış. Şimdi A eksi B altı ipin en az olmasını istiyorum. Hemen artık bir tanesini de yerine yazalım, kullanalım. Şurayı ele alalım. X artı yüz kırk artı X eksi A B. Ben ipin en az olmasını istiyorum. O zaman burada hemen şuna dikkat etmem lazım. Bir kere X uzunluğu A B'den de büyük, B A'dan da büyük. O zaman ben A B'yi en küçük yaptığımda o da ne? altı ve sıfır veremem. iki basamaklı dikkat et. Haliyle mecburen bir ve altı vereceğim. O şey bir ve yedi vereceğim. Bu yüzden X hem yetmiş birden hem on yediden daha büyük. O zaman mecburen X'e en az yetmiş iki verebilirsin. Sadece buna dikkat etmem bak yeterliydi. Bu sayede burası da yetmiş iki ve tabii ki A B de yetmiş bir olduğu için toplam uzunluk bak bir, yetmiş iki ve yüz kırktan yüz kırk, yetmiş üç daha iki yüz on üç oldu. C şıkkı geldi. Aşağıda farklı birimlerde ölçeklendirilmiş iki cetvel veriliyor. Sarı renkli cetvelde iki basamaklı A A, A B ve B A sayıları. Yeşil renkli cetvelde on altı, yirmi beş ve X sayıları ile eşleşmiştir. Buna göre X kaçtır? Evet. Aslında uzunluklar sonuç olarak aynı değil mi? yirmi beş eksi on altı dokuz ise burada da hemen ne diyeceksin? on A artı B eksi on bir A çözümleme yaptığımızda dokuza eşit. Buradan da B eksi A eşittir ne geldi? dokuz. Bunu bulduk. Devamında da şuraya bakarsak on B eksi B dokuz B. on A eksi A dokuz A çözümleme yaptığımda neye eşit? X eksi yirmi beşe. Bu da dokuz parantezinde B eksi A x eksi yirmi beş haliyle B eksi A dokuz olduğu için seksen bir eşittir x eksi yirmi beş, yani x gördüğün gibi yüz altı geldi. E şıkkı oldu.
Yan yana konmuş kare biçimindeki özdeş üç yatak örtüsü genişliği şekil üzerinde belirtilen dikdörtgen biçimindeki yatağa konduğunda şekil bir, aynı örtüden bir tanesi konduğunda oluşan uzunluk değerleri şekil ikide verilmiştir. A B, B A, A A ve B B iki basamaklı doğal sayılar olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi aslında özel olarak yapacağımız yorum sadece şu. Burada karenin bir kenarına x dersem burada da böyle üç x demiş olurum. Bu sayede aslında uzunlukları birbiri cinsinden yazabilirim. Çünkü yatağın boyu değişmiyor. O zaman şurayı bir yazalım. on bir A, on A daha yirmi bir A artı on iki B. Yatağın eninin uzunluğu. Boyunun uzunluğu zaten ilgilendirmiyor bizi. Burada da aynı şekilde. Altta da. O zaman üç x neye eşit? yirmi bir A artı on iki B eksi B A sayısı, yani eksi on B eksi A. Buradan da üç x neye eşit oldu? yirmi bir A artı iki B'ye. Birincisi bu. İkincisi, soruda bana verdiği işte yine aynı şekilde şu neye eşit? yirmi bir A artı on iki B'den de yetmiş yediyi çıkarınca x'e eşit. Dolayısıyla altta yazdığımda üsttekinin üçte biri. Yapalım o zaman. üç ile çarp altmış üç A artı otuz altı B eksi iki yüz otuz bir eşittir üç x. Yani yirmi bir A artı O artı iki B. Haliyle buradan da sol tarafa attığımız şey yirmi bir A yazmışım. Şunu affedersiniz düzeltiyorum. A çıkarınca yirmi A olacaktı. Çıkarınca o zaman sol tarafa attığımda kırk üç A. E, sonra burası yine otuz dört B. Öbür tarafa attım iki yüz otuz bir. Neye dikkat etmem lazım? Bir kere e, bu sayı verirken yapacağım hamle deneme yanılma olacak. Çünkü gördüğün gibi aslında mevzumuz şu. Hadi bu tek sayı, bu da tek sayı, bu çift sayı. O zaman daha doğrusu bu tek sayı, bu garanti çift sayı. O zaman kırk üç A'nın tek sayı olması lazım. Tekten çift çıkınca tek olur. A'ya tek sayılar vereceğim. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuzdan birini vermem lazım. Hemen çok rahat eleyeyim. bir, dokuza hemen ele. Çünkü dokuzla çarparsan sayı çok büyüyor gitti. yediyi hemen ele. Zaten iki yüz seksen küsur oluyor. biri hemen ele, öbürüne zaten rakam olmuyor. Gitti bak. Topu topu iki tane sayı deneyeceğim. O zaman aslında zannettiğin gibi büyük bir deneme yanılma değil. Bazen oluyor sınavda çok deneme yanılma soruyorlar. Evet, bu bir yerden bakınca haksız değilsin aslında. Ama verilen soruyu da incelememiz lazım. İncelediğin zaman acaba sen tek tek mi deniyorsun? Yoksa aradaki o ilişkiyi görüp hızlı bir varsayımda bulunup sonuca mı gidiyorsun? Bunlar bizim için kıymetli. Bak hemen burada soruyu orada iki üç saniyede iki deneme yapmamı gerektiğini gördüm. üç veriyorum. Burada da üç verdiğim zaman ne olacak? Şunu da görmüş olacağım aslında. üç verince kırk üç çarpı üç ne oldu? yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz olunca ne kaldı geriye? yüz iki. yüz iki olması için buna kaç vermem lazım? üç. Güzel. Gördüğün gibi zaten alabileceği değerler nedir demiyorum. Burada tek bir e, üçü verdiğimde sağ tarafında üç olduğunu gördüm. yüz yirmi dokuz, yüz iki daha gerçekten iki yüz otuz bir yaptı. beş ile bas-, başlasaydın zaten yine aynı şekilde olmadığını görecektin. Aslında onu bile söyleyeyim. Şeye bile indirmeye gerek yokmuş. Tek deneme hakkımız varmış. beş ile çarpsan iki yüz küsür sayı oluyor. O zaman yine otuz dört B'ye rakam kalmıyor bile. Tamam, o zaman bak tek durum varmış. iki bile değil. Dolayısıyla A çarpı B buradan dokuz oldu. C şıkkı geldi. A, A, B, B ve B A ve A B iki basamaklı doğal sayılardır. Akif'in birinci sınav notu B A'dır. Akif'in ikinci sınav notunu yirmi yedi arttırarak yirmi, Akif yirmi yedi arttırarak A B yapıyor. O zaman B A'ya tabii ki yirmi yedi eklediğimizde A B oluyor demek. Bu ne demek? A B eksi B A. Peki bu yirmi yedi eksi eşittir dokuz A eksi dokuz B, yani A eksi B üç. Tamam. Fulya'nın notu da A A'ymış. İkinci notu B B'ymiş. O zaman Fulya'da çıkartınca ne olacak? Ee, on bir B eksi A. Doğal olarak A eksi B üç olduğu için on bir B eksi A otuz üç değil, eksi otuz üç olacak. Zaten azaltmıştır diyor. D şıkkı geldi. Şekilde özdeş olan üç tane çubuk birbirine paralel olacak biçimde aşağıdaki gibi hizalanıyor. A B ve B A iki basamaklı doğal sayı olduğuna göre bir tane çubuğun uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyoruz. Evet, bakalım. Şimdi bir kere uzunluğuyla ilgili yorum yapacağım ya. Ben toplam şu toplam değil mi? Bir tanesinin uzunluğuna x diyelim. O zaman toplamı bulmak için ne derim? Şu kırmızıyla gösterdiğim kısım, önce şurayı görme. Bir x uzunluğundan A B kırpılmış hal. Sonra şöyle burada yeşille boyadığım kısım ne? Buraya B A diye yazayım. Şu kısımdan bak, sonra kapatayım burayı. Ee, B A'yı çıkaracağım. Neyden? X'ten. Dolayısıyla hakikaten bak tamamlamış oluyoruz. bir, buraya kadar X. iki, burası X eksi A B. üç, şu kısım X eksi B A. Ucuca topladığım zaman fazla saydığım bir şey yok. Dolayısıyla üç x eksi A B eksi B A yüz doksan sekiz. Buradan da üç x eksi e, on bir parantezinde A artı B yüz doksan sekiz. Şöyle yapalım o zaman. Burada e, üç x eksi on bir A artı B yüz doksan sekiz durumunda yüz doksan sekizin de aslında ne olduğuna dikkat et.
sekiz, bir, eksi. Bölme ile ilgili bir şey vardı. on bir ile bölünme, biliyor musun? Sağdan başlayıp sola doğru giderken artı eksi artı yaptığımızda ne oluyordu? Eğer topladığımız sayıların, farkını aldığımız sayıların toplamı on birin katıysa, evet o on birin katı da haliyle bak bu sekiz artı bir eksi dokuzdan sıfır, sıfır kendisi hariç her sayının katı. Gerçekten on birin katı. Hakikaten bak yüz doksan sekizi on bire böl bir. Sonra buradan seksen sekiz, on sekiz. Yani bu sayı neymiş aslında? yüz doksan sekiz on sekiz çarpı on birmiş. O zaman üç x eşittir on sekiz çarpı on bir artı on bir parantezinde a artı b diyeyim bak. üç x eşittir on bir parantezinde on sekiz artı a artı b diyelim. Şimdi neyi gördüm? Bu bir doğal sayı on sekiz artı a artı b. Garanti o zaman bu da doğal sayı olduğu için on birin katı oldu. on birin katı oldu üç x sayısı. E üç on birin katı olmadığına göre mecburen kim on birin katı? X. Doğal olarak on birin katı olacak şekilde bir sayı bir tek şıklarda ne var? seksen sekiz var. İşte mevzumuz buydu. A B ve B A iki basamaklı doğal sayı olmak üzere aşağıda verilen sayı doğrusu üzerinde dört farklı sayı işaretlenmiştir. Bu sayılar arasında kalan sayılar mavi ve kırmızı doğru parçalarıyla belirtilmiştir. Kırmızı doğru parçası üzerinde otuz beş tane tam sayı olduğuna göre, okuduğum yeri unuttum. Mavi doğru parçası üzerinde kaç tane tam sayı vardır? Şimdi burada aslında tabii ki otuz beş tane tam sayı. Bak bu arada bilgiye de lütfen dikkat et, diyor ki arasında kalan sayılar. O zaman şöyle bir örnek vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Bak olaya gel şimdi. Diyelim ben bunun şurayı siyah yapayım şunları. Sonra burada da kırmızı yapayım. Bazen büyük sayıları anlayabilmek için küçüklerden yola çıkarak hareket ederiz. Böyle yaptım bak. Şimdi kaç tane burada tam sayımız var? bir, iki, üç, dört tane değil mi? Dikkat et. Senin normalde aslında kırmızı doğru parçası üzerinde var olan sayıların dört tane olmasına rağmen toplam sayı adedin ne? altı tane çıktı. Bu arada hani toplam sayıyı geçiyorum. Araların, a, geçiyorum değil mi? Yani lazım olursa kullanırız. Bu arada bunların arasındaki fark da altı eksi bir beş. Buradaki kırmızı sayıların kaç fazlası? bir fazlası. Başka bir örnek göstereyim bak. Hiç sekmez ki, hepsinde aynı olur. Şöyle yapalım bak. on altı, e, yirmi üç olsun. Şunların arasında kaç tane tam sayı var? Özel bir şeyi düşünmüyoruz aslında. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değil mi? Dikkat edersen yirmi üç eksi on altının farkı yedi. Aradaki sayı sayısı, e, aradaki kırmızı sayı kaç tane? on altı, e, altı tane. Dolayısıyla altı artı birden yedi. Ben buradan neyi anlıyorum o zaman? otuz beş tane sayı varsa tabii ki tartışmasız D A eksi A B bunun bir fazlası, yani otuz altı kadar. Bu yüzden de dokuz B eksi dokuz A otuz altı, B eksi A ne yaptı? dört. Yani muhakkak e, matematikte on sayıyla on bir sayı arasında ya da yirmi beş sayıyla otuz altı sayı arasındaki ilişki birbirinden farklı olmayacağı için aynı düzende gittiğinde küçük sayılarda deneme yapmak bu yüzden mantıklıdır. Dolayısıyla B eksi A'nın dört olduğunu öğrendik. O zaman B eksi A dört ise aynı mantıkla burada da kaç tane kırmızı nokta olacak? üç tane kırmızı nokta demeyeyim de üç tane sayı olacak. Dolayısıyla B şıkkı gelmiş olacak.